Ay abla sen mi geldin?
Benim gelin hanım. Hayırdır? Aziz yok mu?
Yok. O paçozla alışverişe gitti. Akif amcanın başına da nöbetçi diye beni dikti. Hayır tamam, Akif amca benim de babam sayılır. Sorun değil tabii ama... Yani o paçozla niye alışverişe gitti anlamadım.
O babamın eksiklerini daha iyi biliyor ya, ondan götürmüştür yanında. Sen onu bunu bırak da beni dinle. Cüneyt'in sevgilisi falan çeri çöpü yok. Yamayacağım kömürlük faresini ona. Sen sağ ben selamet.
İnşallah abla. İnşallah. Yani yoksa bu kız elimde kalacak söyleyeyim.
Sen hanımefendiliğini koruyacaksın. Gerisi bende. Tereyağından kıl çeker gibi halledeceğim mevzuyu. Hoş geldin Aziz. Ver alayım onu. Ver.
Şu takım elbiselere bakalım mı artık?
Şimdi değil sonra. Sen git, ben sana haber veririm.
Bana müsaade o zaman.
Merak etme, her şey yoluna girecek. Bugün Cüneyt İade'yi ziyarete gittim. Hani babamı görmeye geldi, sana iş verdi ya. Teşekkür babında. Dünya iyisi bir insan. Zaten öyle olmasa babam sevmez ki. Adamcağız günlerdir ağzından düşürmüyor.
Evet, iyi birine benziyor.
Yazık. Annesini babasını kaybetmiş erken yaşta. Kimsesiz kalmış. Ev yemeğine de hasrettir şimdi. Yazık. Nerede bulup yesin garibim? Aa bak aklıma ne geldi. Sen acaba mantı mı yapsan? Ha? Giderken götürürsün.
İyi olur aslında. Zaten mahcubum kendisine. İlk günden gidemedim işe.
E iyi o zaman. Sen geçe kalmadan başla. Hadi kolay gelsin.
Nereye?
İşe gidiyorum.
Gidemezsin. Babama alınacaklar var. Ablam gelsin birlikte çıkacağız.
Hello. Aşkım sana en klasından iki tane takım elbise aldım. Ya biliyorum takım elbisem var ama içime sinmedi. Deneyip işlerinden birini seçersin ha?
Şimdi alışverişe çıkıyoruz. Gelince bakarım. Sen geç içeri. Babamla ilgilen.
Ama bunu şey yapacaktın.
Bırak bir yere gelince bakarım. Bir şey olursa ararsın.
Kız baksın babana. Biz çıkarız alışverişe.
Babamın ihtiyaçlarını o biliyor. Ne alacaksa o alacak. Sen geç, bir şey olunca ararsın. Hadi.
Ay inanmıyorum ya. Harbiden gittiler.
Karpuz var mı evde? Canım karpuz istedi benim.
Ay bu mevsimde ne karpuzu ya.
Akif amca için alınacaklar var dedin. Hiçbir şey almadan gelip oturuyorsun buraya. Ne alınacaksa alınsın, ben işe gideceğim. Geç kalıyorum zaten.
Bu da senin işin. Şu an mesai saatleri içindesin. Ben oturacağım. Sen istiyorsan ayakta dur. İki işi aynı anda yapabilirim diyordun. Yoksa beceremeyecek misin?
Biraz geç kalacağım, kusura bakmayın. Akif amcanın ihtiyaçları için çıkmak zorunda kaldım. Alo Cüneyt Bey?
Merhaba Elif Hanım. Yazmak zor geldi, o yüzden aradım sizi. İsterseniz kendinizi zorlamayın bugün. Gelmeseniz de olur.
Gidiyoruz. Hadi.
Bir şey mi oldu? Biri bağırdı sanki.
Yok, bir şey olmadı. Tamam, görüşmek üzere. Bunların hiç acelesi yoktu. Daha sonra da alabilirdik.
Yedekte bulunsun. Senin ne zaman evde olacağın belli değil.
312 Raziye.
Oha! Ödüm patladı, ne oluyor ya?
Oha mı? Sen çoban mısın? Sığır mı gidiyorsun da o nidayı kullanıyorsun?
Ne alaka ya? Ayrıca Raziye nereden çıktı? Senin yine aklın mı bulandı Akif amcacığım?
Terbiyesiz. Bir kere ben senin öğretmeninim. Ders dinleyeceğine her zamanki gibi oyun oynuyorsun. Yarın velini çağıracaksın.
Yani tamam, çağırırız.
Ne yapıyor hala? Kalk ayağa, saygısız.
Tamam ya, bağırma. Kalkıyoruz.
Ehli dildir diyemem, sinesi saf olmayana. Ehli dil birbirini bilmemek insaf değil. Ne diyor burada Nefi?
Ne bileyim. Bir lafa bakarım laf mı diye, bir adama bakarım adam mı gibi bir şey mi?
Dersi dinleseydin bilirdin. Bağrı temiz olmayana gönül ehlidir diyemem. Gönülden anlayanları birbirini anlamaması insafa sığmaz diyor. Otur, sıfır.
Bunak. Bunak. Ben hele bir Aziz'le evleneyim. Biliyorum sana ne yapacağımı.
Mantı mı yapıyorsun?
Ya Cüneyt çok seviyormuş da onun için yapıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.